Bugün yüksek tansiyonu masaya yatırıyoruz. Ama sadece sıkıcı, kuru tıbbi bilgileri sıralayacak değiliz. Tansiyon aletinin özellikle de altın çağımızda neden bu kadar sık endişe verici sayılar gösterdiğinin gerçek, bazen gözden kaçan en önemli yedi nedenini masaya yatıracağız. Ve söz veriyorum, bazıları bu soruna bambaşka bir gözle bakmanızı sağlayacak. O zaman en basitten yola çıkalım. Gençliğinizdeki damarlarınızı yeni, esnek bir bahçe hortumu gibi düşünün. Su içinde rahatça ve akıcı bir şekilde akar. Yıllar geçtikçe bu hortum sertleşir, esnekliğini kaybeder. Bu doğal bir süreç. Şimdi aynı miktardaki kanı bu sertleşmiş borulardan geçirmek için kalbimiz, o hiç durmayan motorumuz çok daha büyük bir çabayla çalışmak zorunda kalır. İşte bu ekstra çaba yüksek tansiyon olarak karşımıza çıkar. Ancak damarların yaşlanması buzdağının sadece görünen yüzü. Peki ya suyun altında neler var? Gelelim ilk ve en temel nedenimize. Damarlarımızın doğal yaşlanması. İlk bakışta oldukça bariz görünen bir sebep bu. Bahçe hortumu örneğimize geri dönelim. Gençlik yıllarımızda atardamarlarımız yepyeni, esnek ve bükülgen bir hortum gibidir. Kalp bir miktar kanı damara pompaladığında damar nazikçe esner ve basıncı emer. Bu sayede kan basıncı normal seyrinde kalır. Fakat yaş ilerledikçe işler değişiyor. Damar çeperlerinde esnekliği sağlayan elastin benzeri özel lifler azalmaya başlar. Adeta doğal esnekliğini yitirirler. Damar duvarları kalınlaşır, katılaşır ve kırılganlaşır. Bu sürece aynı zamanda damar sertleşmesi de denir. Daha basit bir ifadeyle hortumlarımız zamanla bükülmez borulara evrilir. İşte en ilginç kısım da burada başlıyor. Kalp bir atış daha yaptığında katılaşmış damarlar artık rahatça esneyemez. Basınç dalgasını sönümleyemezler. Sonuç olarak her kalp atımı bu sert boru sisteminde keskin bir basınç artışına neden olur. Kalbimiz kanı ileriye itmek için sürekli bir aşırı yük altında çalışmak zorunda kalır. Yüksek tansiyonun gelişimi için zemin hazırlayan süreç tam olarak budur. Bu, üzerine diğer tüm faktörlerin kar topu misali eklendiği temeldir. Peki eğer damar yaşlanması bir temel ise, ikinci ve bir o kadar sinsi neden bu temelin üzerine yıllar içinde ördüğümüz duvarlardır. Bu, yaşam boyunca biriken hastalıkların yüküdür. Böbreklerden başlayalım. Böbreklerimiz vücudumuzun ana filtreleridir. Vücuttaki sıvı ve tuz miktarını kontrol ederler. Vücudunuzu bir havuza, böbrekleri de bu havuzun gider sistemine benzetin. Gider tıkandığında su birikmeye başlar. Aynı şekilde böbrekler iyi çalışmadığında vücutta fazla su ve tuzu tutarlar. Damarlarda daha fazla sıvı demek, daha yüksek tansiyon demektir. Bu kadar basit. Ayrıca böbrekler tansiyonu düzenleyen hormonlar üretirler.
Çalışmalarındaki bir aksaklık bu hassas dengeyi tamamen bozar. Şimdi de diyabete gelelim. Bu, tansiyonun bir başka güçlü müttefikidir. Kanınızdaki yüksek şeker damarlarınızda dolaşan yapışkan bir şurup gibidir. Damarlarınızın narin iç yüzeyini adeta çizer ve hasar verir. Bu da onları daha sert ve kolesterol plaklarına karşı daha savunmasız hale getirir. Yani diyabet az önce bahsettiğimiz damar yaşlanması sürecini hızlandırır ve sıklıkla bu iki düşman birlikte çalışır. Ortaya şöyle bir kısır döngü çıkar. Diyabet böbreklere zarar verir, böbrekler görevini yapamaz ve tansiyonu yükseltir. Yüksek tansiyon da zaten şeker tarafından zayıflamış damarlara daha da fazla zarar verir. Bu nedenle eğer böyle teşhisleriniz varsa tansiyonu kontrol altında tutmak bir numaralı görev haline gelir. Zira burada tansiyon bağımsız bir düşman değil, diğer rahatsızlıkların güçlü bir suç ortağıdır. Devam edelim. Üçüncü neden, tansiyon aletinizin ibresini kesinlikle yukarıya taşıyacak klasik bir ikili. Konumuz tabağımızdaki yiyecekler ve o çok sevdiğimiz koltuktan ne kadar sık kalktığımız olacak. Yemeklerden başlayalım. Daha doğrusu tuzdan. Tuzun ana bileşeni olan sodyum, vücudumuzda su için adeta bir mıknatıs görevi görür. Tuzlu bir şeyler yediğinizde vücudunuz bu tuzu dengelemek için aktif olarak sıvı tutmaya başlar. Sonuç olarak damarlardaki dolaşan kan hacmi artar. Şöyle düşünün, sıvı hacmi arttı ama damarlarımızın çapı aynı kaldı. İçlerindeki basınç da doğal olarak yükseliyor. İşin püf noktası ise şu, asıl tehdit masanızdaki tuzluk değil. Sosis, peynir, ekmek, konserve ve hazır gıdalarda saklanan gizli tuz asıl tehlike. Bu ikilinin diğer üyesi ise hareketsiz yaşam tarzı. Vücudumuza düzenli egzersiz yaptırmadığımızda kalbimiz tıpkı antrenmansız kalan herhangi bir kas gibi zayıflar ve daha az verimli hale gelir. Kanı pompalamak için zayıf bir kalp daha sık ve daha büyük bir çabayla kasılmak zorunda kalır. Dahası hareketsizlik damarların esnekliğini daha çabuk kaybetmesine neden olur. Oysa düzenli fiziksel aktivite tüm kalp damar sistemi için en iyi antrenmandır. Yürüyüş, hafif egzersizler, yüzme gibi aktiviteler kalbin doğru ritimde çalışmasını, damarların ise esnek kalmasını sağlar. Bu ikili, yani aşırı tuz tüketimi ve hareketsizlik, yüksek tansiyonun basit ama çok güçlü bir formülüdür. Gelelim dördüncü maddemize. Ve bu sevgili dostlar sadece tartıda gördüğünüz bir rakam değil. Bu fazla kilo. Okuldayken ağır sırt çantaları taşıdığımızı hatırlıyor musunuz? İşte tam da öyle. Her bir fazla kilo kalbinizin taşımak zorunda kaldığı o sırt çantasıdır. Sadece günde birkaç saat değil, tam yirmi dört saat. Haftanın yedi günü tatil veya bayram demeden. Ama hepsi bu kadarla da kalmıyor.
Fazla yağ sadece ölü bir yük değildir. O, beslenmeye ihtiyaç duyan canlı bir dokudur. Onu kanla beslemek için vücudumuz yeni damarlardan oluşan koca bir ağ kurmak zorunda kalır. Kelimenin tam anlamıyla kilometrelerce ek kılcal damar. Düşünebiliyor musunuz? Kalbin bu devasa büyümüş sistemin içinden kanı itmesi gerekir. Motorumuza binen yük kat kat artar. Dahası yağ dokusu özellikle de karın bölgesinde biriken gerçek bir hormonal fabrikadır. Damarların daralmasına neden olan ve vücutta sürekli kronik bir iltihabı destekleyen maddeler üretir. Yani kalp zaten daha uzun bir rotadan daha fazla kan pompalamak zorunda kalırken bir de bu rotadaki borular daralıyor. Bu kalp damar sistemimize çifte darbe demektir. Bu nedenle ufak da olsa düzenli bir kilo kaybı bile kalbinize muazzam bir rahatlama sağlayabilir. Geldik beşinci nedene. Pek çoğumuzun sadece sinir deyip geçiştirdiği bir konu bu. Oysa bu damarlarımızı doğrudan etkileyen çok güçlü bir faktör. Konumuz kronik stres ve yetersiz uyku. Şöyle bir düşünelim. Bir şeyden korktuğunuzda ya da çok endişelendiğinizde ne olur? Kalbiniz hızla çarpmaya başlar, avuçlarınız terler. İşte bunlar stres hormonları, yani adrenalin ve kortizolün işi. Görevleri vücudu savaş ya da kaç moduna sokarak harekete geçirmektir. En önemli işlevlerinden biri de kan basıncını artırmak ve kanı kaslara yönlendirmek için damarları aniden daraltmaktır. Vahşi doğada bu hayat kurtarıcı bir mekanizmaydı. Bir yırtıcı gördünüz, tansiyonunuz fırladı, kaçtınız. Sonra vücut sakinleşti ve tansiyon normale döndü. Sorun şu ki modern hayatta yırtıcılarımız çocuklarımızla ilgili sürekli endişeler, finansal sıkıntılar ve televizyondaki kötü haberler gibi şeyler. Bunlar beş dakika içinde kaybolmuyor. Yani vücudumuz sürekli olarak, belki çok şiddetli olmasa da kronik bir savaş halinde. Stres hormonları sürekli salgılanıyor ve damarlar rahatlamak için fırsat bulamıyor. Her an büzüşmüş, spazm içinde bir durumda kalıyorlar. Şimdi bir de buna kötü uykuyu ekleyelim. Geceleri derin uyku sırasında tansiyon doğal olarak düşmelidir. Vücut dinlenir ve kendini onarır. Eğer kötü uyuyorsanız, yatakta dönüp duruyor, endişeli düşüncelerle uyanıyorsanız bu düşüş gerçekleşmez. Kalp damar sisteminiz tüm gece soluklanmadan çalışır. Bu bir arabanın motorunu haftalarca hiç kapatmadan sürmek gibidir. Aşınma çok daha hızlı gerçekleşir. İşte bu yüzden huzur ve iyi bir uyku lüks değil, kalbiniz için hayati bir ilaçtır. Şimdi gelelim sıkça gözden kaçırılan altıncı potansiyel nedene. Onu en beklemediğimiz yerde, evimizdeki ecza dolabında saklanırken bulabiliriz. Evet, konumuz bazı ilaçlar olacak. Paradoksal gibi gelebilir. Ancak bazı sorunları hafifletmek için aldığınız ilaçlar farkında olmadan başka sorunlara yol açabilir.
Özellikle de kan basıncınızı yükseltebilir. Bu, ilaçların kötü olduğu veya doktorunuzun hata yaptığı anlamına gelmez. Sadece birçok ilacın bilmeniz gereken yan etkileri vardır. Peki başlıca şüpheliler kimler? Öncelikle eklem, sırt veya baş ağrısı gibi şikayetler için sıkça kullanılan bazı non-steroid antiinflamatuar ilaçlar N S A I D. Örneğin ibuprofen veya diklofenak, bunlar vücutta sodyum ve su tutulmasına neden olarak bildiğimiz gibi kan basıncının yükselmesine yol açabilir. Bir diğer grup ise soğuk algınlığı ve nezle ilaçlarında sıkça bulunan bazı dekonjestanlar. Hani şu burnu hızla açan burun damlaları var ya, bunlar burundaki kan damarlarını daraltarak etki eder. Ancak bu etki tüm vücuda yayılabilir. Hatta tamamen zararsız gibi görünen bazı bitkisel ilaçlar bile kan basıncını etkileyebilir. Örneğin öksürük şuruplarına ve çaylara eklenen meyan kökü veya sarı kantaron. Şunu iyi anlamak önemli. Bu tüm ilaçları derhal atın demek değil. Kesinlikle böyle bir şey yok. Bu farkındalık çağrısıdır. Eğer düzenli olarak herhangi bir ilaç kullanıyorsanız ve kan basıncınızın yükseldiğini fark ettiyseniz durumu mutlaka doktorunuzla konuşmalısınız. Muhtemelen doktorunuz kan basıncınızı bu kadar etkilemeyecek bir alternatif önerebilir. Ve son olarak yedinci neden. En bariz olmayan, en incelikli ve belki de en hüzünlüsü yalnızlık. Evet, yanlış duymadınız. Bu sadece bir metafor ya da süslü sözler değil. Sosyal izolasyon, kalbimizin ve damarlarımızın sağlığını doğrudan tahrip eden çok güçlü bir biyolojik stres faktörüdür. Ve bugün bilim bunu ikna edici bir şekilde kanıtlıyor. Bir insan kendini yalnız, gereksiz, başkalarından kopuk hissettiğinde beyni bunu hayatta kalma tehdidi olarak algılar. Tıpkı eski zamanlarda bir yırtıcının tehdit olması gibi. Ve bu tehdide karşılık vücut bahsettiğimiz o savaş ya da kaç tepkisini başlatır. Stres hormonları salgılanmaya başlar. Vücuttaki iltihap seviyesi artar, damarlar daralır. Ancak bir yırtıcıyla karşılaşmaktan farklı olarak yalnızlık aylarca ve yıllarca sürebilen bir durumdur. Bu da demektir ki insan sürekli arka planda bir stresle yaşıyor. Kardiyovasküler sistemi hiçbir zaman tam anlamıyla gevşeyemez. Yalnızlık sadece evde tek başına olmak demek değildir. İnsanlarla çevrili olup da kendini tamamen yalnız hissedebilirsin. Ya da tek başına yaşarken bile arkadaşlara, hobilere sahip olabilir. Sevdiklerinle düzenli olarak telefonla görüşüp kendini bu dünyanın bir parçası hissedebilirsin. İşte tam da bu noktada tansiyon ilaçları çaresiz kalır.
Onlar damarları geçici olarak genişletebilirler. Ama asıl nedeni, yani vücudu içeriden yıpratan o derin kaygı ve terk edilmişlik hissini ortadan kaldıramazlar. Bu yüzden çocuklardan gelen bir telefon, komşuyla sıcak bir sohbet, bir ilgi alanları kursuna gitmek sadece hoşça vakit geçirmek değildir. Yaşlı bir insan için bu, tansiyon ilaçları kadar önemli bir ilaçtır. İşte şimdi en önemli noktaya geliyoruz. Çoğumuz tansiyonu sadece yaşa, tuza ve kiloya bağlamaya alışkınız. Ama son üç maddeye bir de bakın. Stres, ilaçlar ve yalnızlık. Bunlar sadece sayılar değil, hayat kalitemizin ta kendisi. Özellikle son iki madde çok önemli. Şöyle bir durumu hayal edin. Bir kişi eklem ağrılarını hafifletmek için ilaç kullanıyor ama aynı ilaçlar yavaş yavaş ama e emin adımlarla tansiyonunu yükseltiyor. Ne olduğunu anlamadan bir kısır döngüde dönüp duruyor. Bu, size verilen tedaviyi bırakın demek değil. Asla. Bu, doktorunuzla diyalog kurmanız için bir çağrı. Yan etkileri mutlaka sorun ve bütüncül çözümler arayın. Peki ya yalnızlık? Bu sadece bir iç sıkıntısı değil. Bilimsel olarak kanıtlanmıştır ki izolasyon hissi vücutta fiziksel bir tehdide eşdeğer bir stres tepkisi oluşturur. Bu adeta damarlarınızı içeriden yavaş yavaş yıpratan gün be gün kronik bir strestir ve hiçbir tansiyon ilacı sıcak bir sohbetin, çocuklarınızdan gelen bir telefonun veya komşunuzla oynadığınız bir satranç partisinin yerini tutamaz. İşte asıl dönüm noktası. Ruh halimiz bedenimizi doğrudan ya onarır ya da yıpratır. Yani ileri yaşlarda görülen yüksek tansiyon bir kader değil ya da sadece yaşlılık geldi demek değil. Bu, vücudumuzun bize verdiği karmaşık bir sinyal. Sadece beslenmeyi değil, duygularımızı, sosyal çevremizi ve kullandığımız ilaçları da gözden geçirmemiz gerektiğinin bir işareti. Bu önemli videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Şimdi size bir sorumuz var. Bu yedi nedenden hangisi sizin için en büyük keşif oldu? Ya da belki kendi deneyimlerinizde bahsetmediğimiz başka bir şeyle mi karşılaştınız? Yorumlarda bizimle paylaşın, sizin deneyimleriniz başkalarına da yardımcı olabilir.